Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma, videoma hepiniz hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte gönderide paylaştığım gibi yılan oyunu oynayacağız. Bakalım en yüksek puanımız ne olacak? Nerelere kadar gelebileceğiz? Hepsi bu videoda. Hemen oynamaya başlayalım. Evet. Şöyle. Benimki yemek değil de nokta topluyorum. Evet. Ay bayağı. Aa, çok hızlı öldük. Neyse. Umudumuzu yitirmek yok. Ya premium olmadığım için her videomda da reklam çıkması. Hayat şaşırtıyor. Gerçekten hayat şaşırtıyor insanı bazen gerçekten. Aa, yılanla dibe geldik, ölmedim var ya. Uhu. Kulaklık kulağıma büyük geldiği için bir yandan da kulaklığı tutuyorum. Çok saçma ya. Hemen şunu alalım. Tamam. Hayır. Ay çok kalabalık. Ay. Aa, şu an çok güzel bir skor yaptık arkadaşlar. Aa, içinden geçtim. Hayır. Ya. Of.
Çok çabuk. Büyütelim. <laughs> Kesinlikle hile yapmadım. Şunu alacağım. Çok iyi olacak bir. Wow. Ama hocam değil miydi ya? Neyse, reklam izlemeyeceğim. Evet arkadaşlar, şimdi gerçekten yapacağım. Güzel yapacağım. En iyi skorum benim 890, 894 ne? 844. Bunu geçeceğim. 900 bin yapacağım. Evet, o zaman hemen kuşlandım ve oynamaya başladım. Ya ama çok kalabalık. Neyse, ben şurada takılayım. Wow, en iyisi Fiona diye birisi 2176 yapmış. Uhu. Ya ben yiyecektim. Benim hakkım. Aa, gözüm kaldı. Evet arkadaşlar, gerçek bir skor yapamadığım için gerçek bir skor yapmakta gözüm kaldı. Spor dedim ya. Skor. <laughs> 272 geçmek istiyorum ya. Ne yapabilirim? Çok çabuk ölüyorum. Normal ben oynuyordum güzel. Ne oldu bana? Neyse, şurada sürpriz kutu var galiba. Onu alalım bari.
Hayır. Oo, iki tane hem de. İkisini de aldım. Hoş bir tane var. Onu alamıyorum. Aa, aldım. Bunu da alıyoruz. Bunu da alıyoruz. Alamadım. Bir daha. Aldım. Can aldık. Arkadaşlar geçtik. Hemen sürpriz kutu almak istiyorum. Ölmek istemiyorum. Hayır, hayır, hayır. Binlerdeyiz. Skoru geçtim. Aa, ben bunu yiyelim. En iyisi. Oho, hemen şunu. Hayır ya, ben alacaktım. Hemen yeni sürpriz kutunun yerine gidelim. Buralar çok kalabalık. Ama şurada. Ay! <laughs> Aa, gitti zaten. Evet. Kimse sürpriz kutuyu almıyor ama bence çok işe yarıyor. Kalınlaşıyorum gitgide. Ha, biri öyle, hemen yiyelim yiyelim yiyelim. Ye, ye, ye. Çok büyüdüm ben. Ya, küçücük şeye mi öldüm? Neyse, sinirlenmiyorum.
Arkadaşının düğününe altın mı
Sinirlenmiyorum. Aa, diriltmek bedava. Hemen devam ediyoruz. İki sürpriz kutu hemen alıyorum.
Ya aynı anda yediğimiz için ikimiz de aynı anda öldük. Neyse. Evet. Yılanımızı böyle belki değiştirebiliriz. Neymiş bu? Kullanalım. Bunu mu oynasak acaba? Ama bu şey ya, reklamlı. Belki bir dahakine bunu oynarız. İsmimizi değiştirelim. Ne yapalım? Hemen BMA 0 9 EA yapalım. En iyi puanımız 2000. Alkış. <laughs> Sonra yılan bakalım yapabilecek miyiz? Bunlar falan yapılabiliyor bunlar. Bunların hepsini yapabiliyor muyum? Ay bunu mu yapsak acaba? Bu biraz korkutucuymuş. Ya, bu da çok güzel böyle falan. Bence bunu yapalım. Bizden korkarlar. Ya şunları yiyecekti. <laughs>
Arkadaşının düğününe altın mı lazım?
Evet. Arkadaşlar bu arada bana PKX'den istek atabilirsiniz. Kabul ederim. Ve sizlere pet veririm. Sizlerle belki videoda çekebiliriz. Videomda gözükürsünüz.
Ben normalde bir tabletime kendi hesabımı vermiştim. Ama maalesef ki yani biraz hesabım gider korkusundan tekrardan bilgisayara aktardım. Ama bilgisayarda video çekebilirdim. Fakat sesli çekemem. Bu nedenle mikrofonun olmasını bekliyorum. Mikrofon olunca hemen PKXD videoları gelecek. Ama full PKXD videosu da çekmek istemiyorum. Çünkü herkes PKXD'yi sevecek diye bir şey yok. Tamam, çok sevilen oyunlar arasında ama herkes sevmeyebilir. Ama ben çok seviyorum. İnsanların hayal gücünü geliştiriyor. Aa, öldü mü? Neyse. Öldü mü diye düşünüyorum. Arkadaşlar birinci. Vay be. Birinci de olacak mıydık?
Sizler bana şans getirdiniz arkadaşlar. Ama ölmek istemiyorum. Her yeri saydım arkadaşlar. Kaldı hatta birkaç tanesi neredeyse. Oo, Oo, 5000 olduk. Benden korkun. Oho, bir kişi daha öldü. Neredeyse 6000 olacağız. Hadi skor 11. Vay be, her yeri sardı kuyruğum. 6000 olmuşuz. Oh my god. Nasıl? Ben nasıl ölürüm? Beni nasıl öldürürsünüz bir kralı? Siz nasıl öldürürsünüz? Tekrar dirileceğim tabii ki. Bir kralı nasıl öldürürsünüz siz? <laughs> Şu ana kadar belki de görülmemiş bir skor olabilir mi?
Kralın yanındasınız, haberiniz olsun. Ne? Sürekli küçükleri öldürüyor. Siz bir... Oho, delik dedi. Siz kimin öldürdüğünüzün farkında değilsiniz galiba. Sakın. Ya ne? Yeter. En iyi skorumuza bakıyoruz. 7000 altı. Ben bunu zirvede bırakıyorum arkadaşlar. Kanalıma like atmayı, abone olmayı unutmayın. Eğer bu videoyu beğendiyseniz tabii ki de like atmayı unutmuyorsunuz. Yorum yazmayı da kesinlikle ama kesinlikle unutmuyorsunuz. En önemlilerden biri, hatta en önemlisi yorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, sizleri çok seviyorum. Param bitmiş ama skorum çok güzel. Hoşçakalın.